<laughs> Nasıl ama? Acayip değil mi? <laughs>
Gerçekten çok güzel.
13. yüzyıldan kalma. Orijinal Bağdat halısıdır. Körfez Savaşı sırasında Küveyt'teki camilerin birinden çalınmış. Sonra da dolana dolana bize kadar geldi işte. Ağam, sen de beğendin mi?
Beğendim beğenmesine de böyle kutsal bir şeyin dualar altında serilmek yerine senin dükkanda ne işi olur orasını tam anlayamadım Reha Bey.
Siz ona bakmayın. Bu tür konularda çok hassastır da.
Biz de para konusunda hassasız.
Nasıl?
Bakın şimdi, bize istediğimiz parayı verin. Sonra ağam alsın halıyı, istediği camiye hayırlısıyla hediye etsin. <laughs> Böylece hem ağam mutlu olsun hem de biz. <laughs> Değil mi?
Anlıyorum. Parada anlaşırız canım, kolay.
Tabii canım. İnsan koskoca bir ağa olunca para kolay tabii. <laughs> Şöyle geçelim, birer çay içerken pazarlığımıza devam ederiz.
Peki.
Ha, buyurun. Ahmet çay getir oğlum. Ramazan sen de topla şunu.
Hay Allah. Az kalsın çantamı unutuyordum orada. Hayatım, rica etsem çantamı oradan alabilir misin acaba?
Tabii getiririm hayatım.
Bir şey sorabilir miyim? Tam olarak nerenin ağası oluyor acaba?
Birazdan görürsünüz nerenin ağası olduğunu.
Birazdan mı?
Pardon. Hayatım, bulamadın galiba. Ben yardım edeyim istersen.
Onu oraya koy çocuğum. Yerine, arkaya. Önce misafirlere.
Kimse kımıldamasın, eller yukarı. Bak gördün mü?
Bir de bana burada neler olduğunu bir anlatsan.
Bu bir soygundur.
Evet, bu bir soygundur. Ne? Bu bir soygun mudur?
Allah Allah. Oğlum dükkan niye kapalı ya?
Reha abi!
Reha abi!
Reha abi! Bunlar kim ya?
Anlamadım ki. Ne oluyor ya?
Halılarınız çok güzel.
Öyledir.
Ha, çok para verdik ama salona yakışacak.
Bir dakika.
Ya fenalaştı biraz abi. Siz ona bir bakın bakalım.
Fenalaştı ha.
Hırsız!
Koşun!
Oğlum yakalayın, yakalayın şunları!
Koşun hadi lan! Kaçıyorlar hadi!
Yakalayın çabuk koş!
Hadi!
Ha, ulan ne çabuk buldu bunlar beni ya.
Buradan, buradan.
Koş Bayram, koş koş koş.
Hadi yakala
Hadi çabuk Bakma
Kaçıyorlar abi.
yakala şunları çabuk, çabuk.
be.
Lan o elinizdeki halıyla yakalanırsanız yakarlar bizi.
Evet.
Lan nereye gidiyorsunuz? Çözmeyi unuttunuz. Gelin, gelin. Ne sırtıyorsun lan?
Yok vallahi Reha abi. Şimdi böyle sana sarılınca dikkat ettim de senin bu antrenmanlar bayağı bir işe yaramış be abi. Senin göbeğin bayağı incelmiş biliyor musun?
Yemin et.
Vallahi Reha abi vallahi.
<laughs>
Ağam. Ağam. Ne yapacağız biz bu halıyı? Niye kaçırıyoruz?
Ya bilmiyorum Bayram ya, bilmiyorum. Koş.
Çabuk çabuk.
Buradan buradan.
Buradan. Durun, kaçmayın.
Kaçmayın, durun. Durun.
Esra Hanım yürü yürü.
Elini koş buradan.
Kimsiniz polis mi?
Hayır peki sen Reha'nın adamı mısın?
Reha kim ya? Bana bak, indir şunu.
Sen indir.
İndir.
İndir lan.
İndir. İndir.
İndir lan.
Ağam geliyorlar ağam.
Geliyorlar.
Ya git işine kardeşim ya.
Kaçmayın, durun.
Kaçmayın. Durun.
At silahını, teslim ol.
Oturun.
Sakin olun polis, sakin olun. Sakin olun.
Lan! Kaç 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 kaç. Kim ateş ediyor oğlum?
Bilmiyorum ki ağam.
Lan! Bunlar ateş etmiyor.
Bence her şeyden vazgeçip kaçalım abicim. Bunlar sandığımızdan daha kalabalıklar.
Ne diyorsun oğlum sen?
Baksana abi, önümüzden arkamızdan her yerden ateş ediyorlar.
Hadi yürü o zaman, hadi.
Hadi.
Yürü hadi kaçalım buradan. Yürü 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 yürü. Yürü. Geç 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 geç. Şuradan.
Abi ya silahlarla polise yakalanırsak?
Doğru söylüyorsun lan, gel şuraya atalım.
Önünüze baksanıza kardeşim. Ya elinizi kaldırmanıza gerek yok. Önünüze bakın yeter.
Memoli işte orada.
Ah! Koş, çabuk çabuk çabuk.
Koş. Koş.
Burada.
Buradan. Yok buradan.
Eleni gel. Ah! Kaptan! Teslim ol! Teslim ol! Hiçbir yere kaçamazsın! Coşkun! Eleni yavaş.
Lan gene misin?
Hayret bir şey kardeşim ya.
Ne ya?
Yürü yürü yürü.
Hayret bir şey ya.
Selamünaleyküm Memoli.
Aleykümselam Erkan. Ne?
Memoli, adam kaçıyor.
Erkan, Eleni! Buradan, buradan. Bizi mi arıyorsun Coşkun? Eleni kelepçe.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.